Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 13 Kasım 2020. Dün 12 Kasım'da 14 günlük maaş farklarıyla alakalı bir video yapmıştık. O videoyu izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama bu video onunla ilgili değil. Bu videomuzda ise 4D güvenlik işçilerinin sorunlarını bakanlığa dün itibariyle yazıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube'da kamu işçileri adına video üreten tek kanalız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. 4D güvenliklerin sorunları arkadaşlar Öz Sağlık Sen Sendikası tarafından dün taze yeni, yeni fırından yeni çıktı. Hemen yazıyı sizlere sunmak istedik. Ekranda gördüğünüz yazıyı birlikte sizlere paylaşalım arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne güvenlik görevlilerinin yaşadığı sorunlar Genel Sekreter ve Genel Başkan imzasıyla gönderildi. Bakalım bakanlıktan ne cevap gelecek arkadaşlar. Bakanlığın cevabını da sizlere videolaştıracağımıza emin olabilirsiniz diyorum. Ve bakalım yazıyı arkadaşlar birlikte. Bakanlığınıza bağlı kurumlarda çalışmakta olan 696 sayılı KHK ile sürekli işçi kadrosuna geçirilen özel güvenlik görevlisi işçiler 1 Kasım 2020 tarihinden itibaren TÜHİS ile Öz Sağlık İş Sendikası arasında imzalanan toplu iş sözleşmesinden faydalanmaya başlamıştır. Görev yeri ve çalışma şartları bakımından özel güvenlik görevlisi işçilerin çalıştıkları kurumun ve personelin güvenliğini ve huzurunu sağlamak üzere görevlerini yerine getirirken her an adli yargılanma süreçlerine kadar uzanan olaylar ile karşı karşıya geldikleri, hatta yargılama sonucunda özel güvenlik kimlik kartının yenilenmediği, iptal edildiği ve bu nedenle iş ahdinin sonlandığı bilinmektedir. Bu bağlamda özel güvenlik görevlisi personelin çalıştıkları kurumlarda görev talimatlarını yerine getirirken yaşamış oldukları mağduriyetlerin giderilmesi için yürürlükte olan işletme toplu sözleşmesinde yer alan 29. İş yeri ve iş yeri değişikliğine ilişkin usul ve esaslar konulu maddenin 17. fıkrasında işçi ihtiyaç halinde iş yeri içerisinde ünvan veya niteliği benzer başka işlerde veya yerlerde işveren tarafından görevlendirilebilir hükmü uygulanarak kurum içerisinde farklı ve ünvan ve yerlerde görevlendirilip görevlendirilemeyeceği hususunda kurumlarda tereddüt oluşmaktadır. Bu hususlarda görüşlerinizi arz ederiz. Saygılarımızla Hakan Alkan Genel Sekreter, Fatih Öksüz Genel Başkan. Arkadaşlar Sağlık Bakanlığı yazılmış, çok mağduriyetler yaşanıyor. Biz de bu mağduriyetlerinizin sizlerin adına sesiniz olmak için videoyu yaptık arkadaşlar. Kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte işler adına her türlü videoyu yapmaya devam edeceğiz. Bu yazıya da istinaden bakanlıktan bir yazı gelirse, cevap gelirse ki gelecektir arkadaşlar. O yazıyla sizlere videolaştıracağımıza emin olabilirsiniz diyorum ve kanala abone olmayı unutmayın. Yüzdelik farklarla alakalı ekranda gördüğünüz videoyu da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.